Cömertliğin İmtihanı. Yemen hükümdarı oldukça cömert idi. İhsanları her yere yayılmasına rağmen Hatem-i Tai'nin cömertliğinden bahsedilmesine tahammül edemez, sarayında herkese büyük bir ziyafet verir, zengin, fakir herkes yer, halkın hükümdarın ziyafeti ne kadar muhteşem oldu, neredeyse Hatim'e yaklaştı dediğini duyunca, Hatim sağ kaldıkça cömertlikte birinci olmasına imkan olmadığını anlar, onu öldürtmeye karar verir. Çok güçlü bir genç bulup eline 20 altın verir. İşi bitirince de 20 altın daha vereceğini söyler. Genç sonra sonra Tay kabilesine kadar gelir. Güler yüzlü, kendisi gibi yiğit bir gençle karşılaşır. Bu sevimli genç, "Hoş geldin yiğit, çok yorgun olduğun anlaşılıyor. Bu gece misafirim ol" diyerek evine götürür. Gece misafirine çok ikram ve ihsanda bulunur. Sabah olunca misafir gitmek isteyince birkaç gün daha kalmasını ısrar eder. Misafir der ki, çok önemli bir işim var, bir an önce gitmem gerekir. İyilik ve hizmet etmekten zevk duyduğu anlaşılan ev sahibi der ki, işin nedir, sana acaba bir yardımım dokunabilir mi? Ey asil kişi, sen çok cömertsin, iyilik seversin. Senden sır çıkmayacağı belli. Hatim isimli birini arıyorum. Acaba tanıyor musun? Hatim'le ne işin var dedi. Misafir niçin geldiğini anlatıp der ki, bu işte bana yardımcı olman mümkün mü? Elbette mümkündür der. Yalnız bu iş pek kolay olmaz. Dediklerime uyarsan tereyağından kıl çekmiş gibi zahmetsiz olur. Ne yapmam gerekir der. Hatim de senin gibi yiğit biridir. Belki öldüremezsin. Ben sana onun yerini tarif edeyim. Ancak öldüremez de iş meydana çıkarsa yerini söylediğim için beni öldürebilir. Bu bakımdan benim ellerimi, ayaklarımı bağla, zorla söylettiğin anlaşılsın. Misafir ev sahibinin elini, kolunu, ayaklarını iyice bağladıktan sonra sorar. Hatim nerede? Hatim denilen kimse benim. Madem benim başım senin işine yarayacak, ne diye onu vermeyeyim? Misafirin arzusunu yerine getirmek, gönlünü etmek benim en büyük arzumdur. Hemen öldür. Kimse duymadan buradan git.
Hay.
Genç neye uğradığını şaşırır. Hemen Hatim'in ayaklarına kapanıp der ki, sana gül yaprağıyla vuran kalleştir. Ne olur beni bağışla. Genç helalleşip oradan ayrılıp hükümdarın huzuruna çıkar. Olanları anlatır. Hükümdar da iyiliksever, cömert olduğu için hatasını anlayıp, taşıma su ile değirmen dönmez. Cömertlik malla değilmiş. Hatim'in cömertliğini yaratılışından, fıtratından, güzel huyundan ileri geliyormuş. Sen verilen görevi fazlasıyla yerine getirdin diyerek son kalan 20 altın yerine 40 altın daha verir. İşte değerli dinleyiciler, İnsan Allah'a dönmeli. Hep iyilik yapmalı ki Allah katında değeri hep artsın. Size kötülük yapana siz hep iyilik yapın. Allah iyilik edenleri, iyilikle muamele edenleri sever.